Saadet Partisi'nin içinde bir gelişme var. Gelişme şöyle, partinin içinde olup da partinin gidişatı, tavrı, altılı masadaki duruşuna ilişkin eleştiri getiren bir ekip. Bu ekip kendi ismine Haymana Mutabakatı diyor. Niye Haymana Mutabakatı diyor? Bu Haymana Mutabakatı'nın içinde kimler var? Bunu Haymana Mutabakatı'nın en yetkili ismiyle Haymana Mutabakatı Yürütme Kurulu Başkanı Hasan Yaşar Bey. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür
Döneceğiz.
Bu nedir Haymana Mutabakatı? Yani Saadet Partisi'nin içinde nedir? Bize bir anlatır mısınız değerli izleyicilerimize?
Saadet Haymana Mutabakatı şundan dolayı çıkmıştır. Biliyorsunuz Erbakan hocamız iki bin on bir yılında vefat etti ve şu anda Saadet Partimizi yöneten kadroların büyük bir kısmı da iki bin on yılında Saadet Partisi'ni devraldılar ve on üç yıldır bu arkadaşlarımız bu partiyi yönetiyorlar. Bu partimizin milli görüşün hedefleri doğrultusunda bizim uzun zamandır parti içerisinde itiraz ettiğimiz bazı noktalar vardı. Bunları yıllarca bu arkadaşlarımıza bir teşkilat adabı ve edebi içerisinde büyüklerimizle, küçüklerimizle teker teker bu teşkilat partinin çalışmalarının milli görüş hedefinden saptırıldığını tespit ettik ve Milli Partinin çalışmalarının zayıflığını ve parti çalışmalarının milli görüşün amaç ve hedeflerine hizmet etme konusundaki eksiklerini tespit ettik ve bunları başta büyüklerimiz Recai Bey, işte rahmetli Oğuzhan Bey, Genel Başkanımız Temel Karamollaoğlu, partimizin başkanlık divanı üyeleriyle birçok grup farklı farklı zamanlarda bu büyüklerimize ve yönetim, yönetici arkadaşlarımıza bu çalışmalar anlatıldı. Ancak öyle bir noktaya geldi ki partimizin, e, Saadet Partisi'nin Milli Görüş Hareketi'nin o mukaddes mefkuresi bir noktaya geldi, artık şahsi ikbal haline döndü.
Kim o şahsi İkbal?
O şahsi ikbal şu anda Saadet Partisi'ni yöneten arkadaşlardır. Bunlar partiyi artık milli görüş hareketlerini, hedeflerini e, gerçekleştirmek için kurulan bir partiyi şahsi ikballeri doğrultusunda, siyasi istikbal, istikballeri doğrultusunda artık partiyi yönetmeye başlayınca ve dediğim, biraz önce ifade etmiş olduğum gibi yapmış olduğumuz tüm itiraz ve ikazlara hiçbir şekilde cevap verilmeyip de bildiklerini oku-, okumaya devam edince biz de milli görüşün içerisinde Genel İdare Kurulu üyeleri, il başkanları, Parti Disiplin Kurulu'ndan arkadaşlarımız, Parti müfettişleri artı Saadet Partisi Milli Görüş Hareketi'nin MİLKO dediğimiz sivil toplum kuruluşlarının yaklaşık yüzde yetmişinin de temsil edildiği kırk altı kişilik bir grubu biz Haymana on dört Ekim'de Haymana'da, Haymana'da topladık.
Adı bundan Haymana Mutabakatı.
Evet, Haymana'da bir otelde bu toplantı yaptığımız için topladık.
Tabii ki seçim sattı mahallindeyiz. on dört Mayıs seçim var. Yani artık pa-, e, Altılı Masa'nın da önemli adaylarından bir isim de, liderlerinden bir ismi de Temel Bey. Parti içerisinde böyle bir kazanı kaynatmak, bir muhalefet hareketi başlatmak ve siyasi ikbal dediğinizde kamuoyunun bu, e, mutabakatın yansımalarını partiye dönük bir kaçış olarak da başka bir yere gidebilir. Zamanlaması çok ilginç değil mi? Yani niye şimdi düğmeye basıldı?
Bak şimdi düğmeye basamadı. Parti sadece birkaç kişinin farklı partilerde milletvekili olmasına amaç hizmet edecek bir parti değildir. Bu partinin mefkuresi çok büyüktür. Bizim partimizin idealleri sadece her ne şekilde olursa olsun iktidara gelmek değildir. Erbakan hocamız çok önemli bir şey söylüyordu. Diyordu ki biz Anavatan Partisi gibi iktidara geleceksek gelmeye ne gerek var? Biz Doğru Yol Partisi gibi iktidara geleceksek gelmeye ne gerek var? Milli Görüş'ün bir amacı ve hedefi vardır. Milli Görüş iktidara geldiği zaman bunları gerçekleştirmesi lazım. bin dokuz yüz yetmiş dörtte bunu yaptı. bin dokuz yüz doksan altıda bunları yaptı. Bugün bin dokuz yüz yetmiş dörtte Milli Görüş Hareketi Partisi, o dönemin partisi Milli Selamet Partisi iktidara geldiğinde vaat etmiş olduğu tüm hedefleri gerçekleştirmiştir. İmam Hatipleri açmıştır. İmam Hatiplerin üniversiteye girmesini sağlamıştır. İmamların kadro, kadroya geçmesini sağlamıştır. En önemli iki tane nokta, bir Türkiye Cumhuriyeti'nin İslam İşbirliği Teşkilatı'na üye olmasını sağlamıştır. Artık Kıbrıs'ın fethini gerçekleştirmiştir. Bizim itirazımız bugünkü Saadet Partisi'nin oynamış olduğu roledir. Şüphesiz Milli Saadet Partisi bugün Milli Görüş'ün temel umdeleriyle politika yaparsa istediği yerde olabilir. Ama geldiğimiz noktada Altılı Masa'nın ilk bildirgesindeki Genel Başkanımızın da imzasının altında olduğu maddelere bizim itirazımız var. Orada mesela Avrupa Birliği norma, normlarının kabulü diyor.
Değerleri diyor.
Biz, ben kendim on üç yıl boyunca Temel Bey'le beraber çalıştım dış ilişkilerde. Biz yıllarca bu Avrupa Birliği'nin yanlışlarını ve Avrupa Birliği'nin tehlikelerini tek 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 anlattık bu ülkede. Şimdi geldiğimiz noktada bizim şimdi bugüne kadar reddettiğimiz ve kabul etmediğimiz Saadet Partisi olarak Avrupa Birliği'ni reddettiğimiz bu ülkede ve reddeden tek hareket de biziz. Gelinen noktada biz bu normları nasıl kabul edeceğiz peki? Bu normların devamı var çünkü.
Tamam, Avrupa Birliği değerlerine itirazınız var. İki.
İki, bu şu ekonomik olarak faiz, faizci ve faizci politikalara biz karşıyız. Milli Görüş bu ülkenin yaşanabilir bir Türkiye'nin ikinci maddesi bu ülkede borç batağına, faiz ve borç batağına bak, batmış ülkeyi özgürleştirerek bağımsız, adil bir ekonomik düzen kurmak istiyoruz. Bu altılı masanın şu anda hedeflerin arasında bu yok. Bakın bu altılı masanın Cumhurbaşkanı adayı olarak lanse edilen kişi Avrupa'nın başkentlerini gitti, gezdi ve dolaştı. Tek bir tane vaadi vardır, o da daha fazla borç bulacağım diyor. Biz bunu, evet, daha fazla borç bulacağım diyor.
Kemal Kılıçdaroğlu'ndan bahsediyor.
Aynı bataklık şu anda mevcut iktidarla bunların e, altılı masanın önerdikleri arasında ekonomik olarak hangi politik fark var? Hangi ekonomik farklı bir, bir model önerebiliyorlar şu anda? Her ikisi aynı şeyi öneriyor aslında ama şu anda altılı masanın adayları diyorlar ki bizim Avrupa'da kredibilitemiz çok fazla, biz daha fazla borç alırız diyorlar. Biz buna geçmişte derviş, Fischer, derviş modeli diyorduk. Borç, faiz, borç modeli diyorduk. Bu model Milli Görüş'ün yıllardır reddetmiş olduğu bir model. Milli Görüş bu ülkede iktidar olduğu zaman denk bütçe uyguladı. Hem de borç ve faiz almadan uyguladı. Dış politika ve diğer bir konu Milli Görüş'ün temel umdesi olan ve mottosu olan önce ahlak ve maneviyat meselesi var. Bizim yaşanabilir bir Türkiye'deki bir numaralı maddemiz önce ahlak ve maneviyattır. Şimdi
Şimdi geldik İstanbul Sözleşmesi, Anayasa değişikliği kırk birinci madde biliyorsun.
Sözleşmesine.
biz daha önceki iktidarlarda iktidar e, koalisyon protokolüne uygun olmayan bir hareket olduğu zaman Milli Görüş Partileri koalisyona çekilmiştir.
Evet.
bin dokuz yüz yetmiş dört Ecevit, C H P, M S P koalisyonunda Ecevit'in protokol ko-, e, koalisyon protokolüne uymayarak Erbakan Hoca'ya vekaleti bırakmaması sonucu Erbakan Hoca o koalisyonu bozmuştur. Ancak şu anda mesela bu İstanbul Sözleşmesi ile ilgili dört tane genel başkan dedi ki, biri dedi ki benim çayım gelmeden ben imzalayacağım. Diğeri dedi ki hemen imzalayacağım. Ve iki tanesi de dedi ki fırsat, hiç fırsat kaçırmadan imzalayacağız dediler. Bu bizim kırmızı çizgimizdir. Bir. İkincisi bu İstanbul Sözleşmesi'nin içerisinde L G B T var. Kemal Kılıçdaroğlu çıktı televizyonda dedi ki L G B T Türk aile hukuk kültürüne aykırı değildir dedi. Şimdi Saadet Partisi sırf masa dağılmasın diye şu anda susuyor. Biz Saadet Partisi olarak bugüne kadar bizim temel bir me- meselemiz vardı. Erbakan Hoca ortaya koymuştu bunu. Hayran motor şerre fren olacağız diyoruz. Adam bugün bunu açıkça şey söylüyor. Ben gelince L G B T'yi ve İstanbul Sözleşme'yi hakim kılacağım diyor. Biz susuyoruz. Neden? Çünkü masa dağılmasın diyoruz. Bir başka konu daha var.
Ya sevgili Hasan Bey, Temel Bey, Kılıçdaroğlu'nu devrimci baba yiğit olarak nitelendirdi ve şu anda masada şeyin Sayın Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığını en
Bir, bir
En fazla konuşan.
hararetle destekleyen Sayın Karamollaoğlu.
Doğru. Ve başka bir şey daha var.
İşte biz de karşı çıktığımız için buna şu Haymana mutabakatı olarak toplandık arkadaşlarımızla beraber.
Yani siz şunu mu diyorsunuz, hülasa zamanı iyi kullanalım? Diyorsunuz ki Saadet Partisi'nin gidişatı gidişat değil, altılı masada bir durum tespiti yapalım. Kılıçdaroğlu'na kesinlikle oy vermeyiz mi diyorsunuz?
Biz altılı masada gel Temel Bey'in dışındaki hiçbir adaya oy vermeyiz. Çünkü
Temel Bey'in adaylığı nereden çıktı şimdi?
Temel Bey'in dışında, Temel Bey aday bir, en nihayetinde bir siyasi partinin genel başkanı. O altılı masa içerisinde herkesin Cumhurbaşkanı adayı olma hakkı vardır.
Ama altın
Temel Bey aday olabilir. O da olabilirse tüm milli görüşçüler de Temel Bey'e oy verirler. Ama Temel Bey'in dışındaki hiçbir aday biraz önce saymış olduğum nedenlerden dolayı milli görüşü temsil edemez. Bakın şu anda altılı masanın Cumhurbaşkanı kriterlerine bakın. Şudur. Bir, Erdoğan'ı devirecek aday. İki, en fazla oy alacak aday. Dört, herkesin beğeneceği aday. Bunlar milli görüşün kriterleri değildir ki. Eğer milli görüşün kriterleri bunlar olsaydı biz zaten AK Parti ile beraber devam ederdik.
Temel Bey'i beğenirler mi? Temel Bey daha yüksek oy alır mı?
Alır, niye almasın? Niye almasın? Al, alabilir. Temel Bey'in eğitimi olarak, kapasite olarak oradaki genel başkanlarının hangisinden daha eksiği var? Saadet Partisi bizim, bizim aslında e, daha çok umduğumuz şey şu. Temel Bey bizim kendi adayımız olsun. Biz yüz bin imzayla toplarız. Ondan sonra Temel Bey'i de aday yaparız.
Buradan açık çek veriyor. Haymana mutabakatı.
Şüphesiz. Biz bunu zaten mutabakatımızda da açıkladık. Temel Bey genel başkan, evet,
Evet, dördüncü mutabakatınızın metni bununla ilgili.
ama ama masada en güçlü aday Kemal Bey görünüyor.
genel başkanımız aday olsun dedik.
Yani araştırmalar da bu yönde.
Bak, bak milli görüşün milli görüşün felsefesi şu değildir.
Artı
Biraz önce ifade ettim. Ne olursa olsun kazanacak aday değildir. Bizim değerlerimize hizmet edecek olan adaydır. Bizim bu ülkede bir idealimiz, bir de bir hedefimiz var. Biz yarım asırdır bu ülkede çalışıyoruz ki kendi hedeflerimizi ve ideallerimizi iktidar yapalım. Ya derse biz AK Parti'ye niye karşı çıktık? Bundan önceki dönemlerde milli görüş neden bölündü? Bu sebeplerden dolayı bölündü. Ya da ise önemli olan kazanmaksa nasıl olsa birinin arkasına giderdik, biz de kazanırdık.
Şimdi bölünme derken siz partiyi terk etmediniz. Partinin içindesiniz. İstifa etmeyi ayrı bir partileşme gibi bir şeyiniz olmadı.
eğer sonuca gidilmezse ne olacak mesela?
Hayır, bizim şöyle,
Hani
Merak ettiğim bir nokta da
bizim
siz genel başkan adayı bile çıkartmadınız son kongrede.
o.
şöyle biz biz aslında e, Haymana Mutabakatı olarak e, otuz Kasım seçimi kongresten önce e, tüm listelerimizi hazırladık. Genel Başkan adayı, adayımız da belliydi. Listelerimiz de hazırdı. Ancak ortam çok gergindi ve teşkilatlarımız içerisinde ciddi bir bölünme olacaktı. Daha önceki bölünmeleri ve e, problemleri de göz önüne alarak biz feragat ettik ve aday çıkarmadık. Ama biz o dönemde de Genel Başkan'a bu yanlışları ifade ettik. Kendisi de bu kongrede bunları düzelteceğini, parti içindeki sorunları düzelteceğini arkadaşlarımıza ifade etti kendisi. Ama hiçbiri değişmedi.
Yani otuz Kasım'dan bu yana bir ilerleme, bir gelişme yok mu diyorsun?
Daha kötü oldu şu anda parti.
Şimdi
Öncelikle Hasan abinin ifade etmiş olduğu üç tane mesele var ki bunlar çok önemlidir. Bir Ayasofya, iki başörtü, üç savunma sanayi.
evet.
Bu savunma sanayi, bu üç mesele de milli görüşün temel umdeleridir. Yıllardır bu ülkede zincirler kırılacak, Ayasofya açılacak deyip de her yıl yirmi dokuz Mayıs'ta İstanbul'u fethi programı yapan kuruluş milli görüştür bu.
Amin.
Bu Ayasofya'yı açtıran milli görüştür bir. Milli görüşün sebep olduğu bir, bir önemli önemli bir olaydır bu. İkincisi başörtüsü meselesi. Yıllardır bu ülkede milli görüşçüler bunu her platformda dile getirdiler ve bugün eğer çözülmüşse bu da milli görüşün başarısıdır. Bu da iki. Savunma sanayi, sanayi ile ilgili özellikle burada ifade etmek isterim. Yani e, Sayın Ali Babacan'ın da çok talihsiz bir açıklaması oldu. E, savunma sanayisi ile ilgili. Bunlar tamamen Erbakan Hoca'nın yıllardır ortaya koymuş olduğu temel meselelerdir ve gösterdiği hedeflerdir. Bunlar gerçekleşmiştir ve bunlar sivil olarak gerçekleşmiştir veyahut da hükümet yardım etmiştir. Bunlar ayrı mesele ama en nihayetinde gerçekleştirmiştir. Bu kazanımların hepsini doğru buluyoruz ve sahip çıkıyoruz biz.
İstanbul Sözleşmesi'ni de iptal etti Cumhurbaşkanı.
Onu da Saadet Partisi'nin baskısıyla iptal ettiler.
Yani
Saadet Partisi yıllarca gündem, Saadet Partisi on yıl boyunca her her platformda İstanbul Sözleşmesi'nin bir yanlış olduğunu ifade etti. En nihayetinde bu kamuoyuyla Cumhurbaşkanı bunu bunu
izleyiciler soruyor, Temel Bey, Tayyip Bey'i, Sayın Cumhurbaşkanımızı milli görüşçü görmüyor da hani Hasan Bey de mi görmüyor diye soruyorlar.
onu Cumhurbaşkanı'na sormak lazım. Kendi milli görüşü görüyor mu görmüyor mu ayrı mesele.
Hani
Altılı Masa Kemal Bey'i çıkardı.
Evet.
evet.
Yani böyle bir siyasi. Çünkü şu anda buna yönelik bir gidişat var. Siz Saadet Partisi'nin Haymana Mutabakatını imzalayanlar, kendi içinizdeki taban arkadaşlar, diğerleri, burada özgür olarak AK Parti'ye mi oy vereceksiniz yoksa Saadet Partisi'nin imza attığı bir deklarasyonda Sayın Kılıçdaroğlu'na mı?
Bir kere ona, o soruya o soruya gelmeden önce şöyle bir e, açıklama da yapayım.
Mesela yolunuz nasıl gidecek sandığa?
Şimdi biz Haymana Mutabakatı olarak acaba Saadet Partisi'nin ne kadarını temsil ettiğimiz de önemli. Ee, bununla ilgili Profesör Mustafa Aydın Bey'in yapmış olduğu bir araştırma var. Bu araştırmada elimde diyor ki Sayın e, Mustafa Aydın, Saadet Partisi seçmeninin yüzde altmış altı nokta yedi bu altılı ittifaka oy vermeyecek.
Yüzde on biri oy kullanmam diyor, kullanmayacağım diyor. Yüzde yirmi ikisi ise genel merkezin alacağı karara uyup Millet İttifakı'na oy vereceğini ifade ediyor. Saadet Partisi'nin sosyolojisi, Saadet Partisi'nin tabanı zaten Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verebilecek bir taban değildir. Bunu, bunu görmek lazım.
Hay bir de sağda solda emanet oyları var Saadet Partisi'nin.
Sa Sa yani şöyle bundan bir yaklaşık yedi sekiz yıl önce AK Parti içerisinde yapılmış bir ankette AK Parti AK Parti içerisindeki seçmenin yüzde yirmi üçü ben Saadet Partiliyim diyordu zaten. Ama bugün Saadet Partisi'nin altılı masa ittifakına girdiğinden bu yana bunların önünü tamamen kesmiştir. Artık AK Parti'den ve diğer partilerden memnun olmamış. Bugün birçok partide milli görüşçü var. Ve tekrar Saadet Partisi'ne dönmek isteyen seçmenin önünü kesmiştir bu altılı masa şu anda. O açıdan o seçmenimiz şu anda tekrar bize gelmiyor. Biz o seçmenimizi kaybettik.
Yenisinden Saadet yönetimine diyorsunuz ki kendinize çeki düzen verin. Eğer böyle gidersek duvara toslarız mı diyorsunuz? Yani nedir bu?
Bir de
Biz şunu şey yaşıyoruz. Bugün Saadet Partisi bu politikalarla milli görüşle kendi arasında bir mesafe koyuyor. Bunu çok net söylüyorum. Milli görüşün temel esaslarıyla kendi arasında bir mesafe koyuyor. Milli görüşün temel, temel esasları böyle gelişi güzel, politik, güncel meselelerden dolayı ortaya çıkmış olan meseleler değil. Bunlar bizim inancımızı temsil eden meselelerdir. Önce ahlak ve maneviyat meselesi bizim için en önemli meseledir. Bu Saadet Partisi Altılı İttifak'ın içine girdiği için önce ahlak ve maneviyatı değiştirdi, önce ahlak ve istişareye çevirdi. Bu maneviyatsız bir istişare ve maneviyatsız bir ahlak biz kabul etmiyoruz. Bunun zaten faydası da yok. O açıdan biz Saadet Partisi'nin milli görüşün temel esaslarından uzaklaşmamayı, uzak, uzaklaşmasından korkuyoruz. Asıl bizim en, en büyük endişemiz bu şu anda.
o zaman Hasan Bey şunu söylüyor.
Buyurun.
Başkanlık sistemi devam etmeli.
Tabii biz başkanlık sistemi devam etsin istiyoruz.
E o zaman Tayyip Bey'e oy vereceksiniz.
Ama hayır, hayır değil.
Görünen o. <laughs> Ne dersin Fehmi abi?
Şu andaki başkanlık sisteminin şu andaki durumuna da karşıyız biz. Yani burada başkanlık sisteminin ama ama biz biz sonuçta yanlışları tespit ettik.
Abim durum oldu Hasan Beyciğim.
Biz burada önerilerimiz de var. Burada e, başkanlık sisteminin şu andaki e, sistem şöyle düşünün yani. Bir tane imzayla hem Mardin Midyat ilçesinin spor gençlik il müdürlüğünü de atıyorsunuz. Kuala Lumpur Büyükelçisini de atıyorsunuz, müsteşarı da atıyorsunuz, bakanı da atıyorsunuz. Ondan sonra Cumhurbaşkanı yardımcısı aynı imzayla atıyorsunuz. Bu sistem yanlış bir sistem. Bu kontrol edilemez bir sistem.
Hasan Bey.
İşte biz diyoruz ki bu sistem daha kontrol edilebilir, kuvvetler ayrılığının olduğu, daha denetlenebilir, bir, bir nizama dönüştürebilir ki Milli Görüş Hareketi zaten bin dokuz yüz yetmiş üçten bu yana başkanlık sistemini teklif etmiş bir, bir, bir harekettir. O açıdan bu başkanlık sistemiyle devam eder ama yanlışları düzeltilir, ona göre devam ettirilebilir. Tekrar parlamenter sisteme dönmek, yani Türkiye Cumhuriyeti seksen yılda parlamenter sistemi ne elde etti? Türkiye Cumhuriyeti'nin parlamenter döneminde çok mu istikrarlı bir bir iktidar ve çok çok mu istikrarlı bir yönetimi vardı? Yani bizim ekonomimiz parlamenter sistemde çok mu uluslararası büyük ekonomilerin içine girdi de başkanlık sistemi gelince geriledi? Bu tamamen bir zihniyet ve yönetim meselesidir. Bunlar düzeltilebilir şeylerdir.
Beşinci toplantı daha mı geliyor?
Tabii daha toplantılarımız devam edecek. E, ben aslında ifade ettim. Bizim Haymana'da yapmış olduğumuz toplantıda Milko kuruluşları dediğimiz milli, milli görüşçü kuruluşların yüzde yetmişi genel başkanlık düzeyinde teslim, temsil edildi orada. Biz bunları açıklamıyoruz. Açıklamamızın sebebi şu. Bizim daha bu arkadaşlarla oturup konuşabilecek zamanımız var. Biz bunları düzeltebileceğimize inanıyoruz. Bu arkadaş, bunlar tamamen fotoğrafları çekildi. Hepsi de imzasını attı. Günü geldiği zaman da biz bunların hepsini deklare ederiz zaten. Burada herhangi bir şeyden korktuğumuz için değil. Ama biz istiyoruz ki bu deklarasyonlarla partinin mevcut gidişatına dur diyelim ve biz bu partimizi milli görüşün temel esaslarına hizmet eder hale getirelim. Ya da ise milli görüş, yani bu çalışmalarımız, hatırlayın Sayın Ozan Asiltürk Bey vefat etmeden önce elli üç tane tweet attı. Bu attığı tweetlerin tamamı şu anda bizim taşıdığımız endişelerle, endişelerle aynı oranda o, o tweetler attı.
Yani sizin Haymana mutabakatının temeli Oğuzhan Bey'in tweetleri midir?
Ha, şunu demek istiyorum. Parti içerisindeki rahatsızlık ve mücadele kongre için ortaya çıkmış olan bir şey değildir. Biz bir koltuk mücadelesi yapmıyoruz bu arkadaşlarımızla. Biz diyoruz ki partinin kendi yörüngesinde ve milli görüşün temel umdelerinden uzaklaşıyor diyoruz. Bunu daha önce Oğuzhan Bey hayattayken de biz Oğuzhan Bey'e de ifade ettik, Recai Bey'e de ifade ettik, Temel Bey'in kendisine de ifade ettik. Oğuzhan Bey de o zaman biz bunları tamamen teşkilat adabı ve edebi içerisinde bunu gizli olarak yürütüyordu ve Oğuzhan Bey en nihayetinde o da bizim gibi düşünüyordu ki bu tweetleri attı ve bu rahatsızlığını dile getirmiş oldu.
Hani burada söyleme istediğimiz bir nokta var. Biz Haymana mutabakatını önemsiyoruz. Niye önemsiyoruz? Türkiye'de fikir hürriyeti bakımından en bağımsız bir şey. Genel başkana kalk yerine biz oturalım demiyorlar. Diyorlar ki kendinizi düzeltsin. Bir parti içi demokratik yöntem. Bunu anlamlı buluyoruz. Biraz
Ama beşinci mutabakata gidiyor, beşinci deklarasyona gidiyor. Ortada değişen bir şey yok. En sonunda bize gidiyoruz ceketimizi alıp çıkıyor muyuz diyeceksiniz. Yoksa kalıp parti içi mücadele mi devam edecek? Hayır, yeni bir partileşerek mi Saadet'ten yeni bir doğuş mu olacak?
Şöyle, biz Saadet Partisi ile yollarımızı ayırmayacağız. Biz Saadet Partisi'nin içerisinde bu mücadeleyi vereceğiz ve Saadet Partisi'nin milli görüşün temel esaslarına hizmet etmesini sağlayacağız. Bizim şu anda hiçbir arkadaşımın, arkadaşımızın böyle bir ajandası yoktur. Hiç e, Haymana Mutabakat Heyeti'nin de böyle gizli bir ajandası yoktur. Biz bu çalışmalar yaparken biz Haymana'da toplantısını yapmadan önce de Temel Bey'in haberi vardı. Yaptıktan sonra da haberi vardı. Tüm bu toplantılardan kendilerinin haberleri vardı. Ben kendim Recai Bey'e bu konuda ilgili bilgi verdim. Toplantıdan önce de verdim, toplantıdan sonra da verdim. Bunlar kamuoyunun önünde tartışılmamış ama parti içerisinde orada katılanların da kim olduğunu herkes biliyor. Bunların amacını da hepsi biliyor. Bunlar, bunlar dediğim gibi beş altı yıl yüz yüze istişare ederek konuşulmuş, halledilmemiş ve sonunda bu noktaya gelinmiştir. Bu, bu toplantılara katılan arkadaşlarımızın Türkiye'nin her tarafından insanlar var. Türkiye'nin her tarafından rahatsızlıklar vardı. Bak mesela Saadet Partisi'nin e, Geçen senelerde almış olduğu bir karar vardı. kırk tane il başkanını değiştirmek istedi. dört tanesini değiştiremedi kongreyle. Sadece bir tanesi değişti. Nasıl biliyor musunuz? Tuttu mesela Elazığ'da. Elazığ'ın çok önemli bir eşrafı olan, çok değerli bir insan olan İbrahim Hacı Bekiroğlu diye bizim bir il, il başkanımız vardı. İl başkanı kendisinin görevde alındığını gazetelerden öğrendi. Ve genel başkandan da genel başkan da bundan haberi yoktu. Ondan sonra yine aynı şekilde Adana, Adana'da tutulan yine aynı şekilde devam etti.
Adana.
Bak bugüne kadar Elazığ kaç sefer kongre kararı aldı. Hala genel merkez Elazığ'da kongre yapamıyor. Hala hala atan seçime gidiyoruz biz. Atanmış il başkanı şu anda hala var Elazığ'da. Adana'da yaptılar ve Adana'da genel merkez kongreyi kaybetti.
Tamam, on dört Mayıs'tan sonra kazanamadı. Bu genel başkanlar koltuklarında kalır mı? Siz on dört Mayıs'tan sonra eğer bu yapı başarılı olamazsa Temel Bey'i bir olağanüstü kongrede görevi bırakmaya davet eder misiniz?
Şimdi eğer Saadet Partisi Millet İttifakı'yla e, seçime girerse kazansın ve kazanmasın bizim için aynı şeydir. Bak en önemli bir şey de başka bir şey söylüyorum. Biz Saadet Partisi Milli Görüş Hareketi olarak dünyanın neresinde olursa olsun Müslümanlara karşı ve İslam'a karşı bir hareket varsa hemen Çağlayan Meydanı'nda biz mitingler yapan bir partiydik. Bugün Avrupa'da her gün Kur'an-ı Kerim yakılıyor. Saadet Partisi bugün sadece tweet atıyor.